Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Save the Girl Doğru Seç Kızı Kurtar oyununun 5. bölümüyle karşınızdayım. Şu anda ben bayağı oynadım oyunu. Devam edeceğim. Çok oynadım yani. Çok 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 oynadım. Gerçekten. O yüzden devam ediyorum. İptal. Başlayabiliriz. Ben level... Ay. Evet ya, buradaydık. 40'taydık. Level 40'taydık. Şimdi arkadaşlar buradan baş. Bir dakika ya. Bir dakika arkadaşlar. Hayır hayır. Burada buydu biliyorum çünkü ben burayı oynamıştım. Şunu. Şimdi bir dakika arkadaşlar ya. Buradaydım ben. Bir dakika. Level. Level, evet ya buradayım. Evet, devam edebiliriz. Şu anda uzaydayız. Bu ne ya? Ne? Ne atalım şuna? Şunu yapalım. Doğru olmadı mı ya? Onun ne manası var? Ayakkabıyla ne yapacağız biz? Neden ben yine Wi-Fi'yi bağlamadım ki? <clears throat> Devam edebiliriz. Şu anda şuradan çıkalım. Evet. Devam ediyoruz. Şu anda. Şimdi ayakkabıyla ne yapacağız? Ayakkabı kokusu. Evet. Tamam. Ben de diyorum ayakkabıyla ne yapacağız? Şimdi yine bu çıktı karşımıza. Çiçek mi verelim? Ayna mı? Ayna. Doğru. Yes be. Yanlış oldu sandım arkadaşlar. Yine mi ya? Bence bunu seçelim. Yeee, doğru. Yaşasın. Gidiyoruz şu an. Artık evimize gidelim ya. Şaziye. Neydi adı bunun? Naziye'ydi galiba. Naziye koymuştuk adını. Piknik yapıyoruz. Böcekler, karıncalar. Karıncadan mı korkuyorsun sen? Bence bunu yapalım. Oha, bu ne ya? O böcek spreyi nasıl büyüdü öylesine ya? Ayakta ne olacak? Yine ayakkabısını mı çıkartacak?
Ne? Çok saçma. Gerçekten çok saçma. Bunu seçelim. Bu da çok saçma. Gerçekten devam ediyoruz. Kurt çıktı karşımıza. Bence buraya düşsün. Evet, doğru. Sopayla vursak üstümüze gelirdi diye düşünüyorum. Evet. Devam ediyoruz. Devam. Bugün 50 level yapacağım arkadaşlar. Şu anda kırmızı örtü yapmayalım. Bence bunu atalım. Ya kırmızı örtü yapınca yine gelmeyecek mi? Deli misiniz ya? Tamam, şimdi şunu yaptık. Evet, ne oldu? Ne? Neyse yani. Şimdi elma var. Ne yapacağız? Bence bunları yiyelim. Hayır ya. Olamaz. Olamaz. Olan var, olmayanlar kıskanırlar. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Şu anda bunu burada seçiyorduk. Devam edelim. Devam, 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 devam. Son iki şansımız var. İki şansı da bitirersek arkadaşlar şey yapıyoruz. Ne söyleyeyim? Videoyu bırakıyorum. Devam edeceğim. Son iki şansımız var. Şu anda burada böcek mi verelim, kurt bu ya. Bu. Ya! Yanlış oldu ya. Bir şansımız kaldı arkadaşlar. Delireceğim. Neden olmuyor? Delireceğim. Delireceğim. Kırmızı örtü. Devam edelim. Burada da ağaç ile. Hungry ne ya? Hungry. Ağaç sallama diyor. Ne? You never let me. I'm crazy. Şimdi böcek olunca ne olacak? Anlamadım. Tek şey o. Böcek bu. Ha, ne olacak ki? Ha, ne oldu şimdi? Ya deli misiniz ya?
Devam edelim arkadaşlar. Son bir şansımız. Şimdi kesmeyelim. Bence bunu yapalım. Hayır. Son bir şansımız arkadaşlar. Burada bırakıyorum. Devamı gelmesi için like atın. Hoşçakalın.